Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile daha birlikteyiz. Toruk arkadaşlar bana eşlik ediyor. Gördüğünüz gibi e, arkadaşlar inşallah, yani lütfen bir maşallah deyin arkadaşlar. İnşallah o da Gandalf'ın e, akıbetine uğramaz. Yani iyi, Toruk'la aramız güzel. Toruk zaten hareketli bir kuş. Yani gördüğünüz gibi baba bir kuş. Yani seviyorum keratayı. Evet arkadaşlar, bugün bir kazıklanma macerası anlatacağım yine size. Aslında benim biraz gıcık olduğum bir maceradır ama yani e, ne diyeyim, iki tarafta birbirinden manyaktı. Öyle diyeyim size. E, onun dışında da arkadaşlar bugün yeni bir yaşa girdim. Bugün doğum günümdü. Vallahi onun kutlamalarıyla falan uğraştık. E, sağ olsun yani arkadaşlara, dostlara, ailelere öyle e, bir şey oldu. Artık biraz daha e, Onur hocanız yaşlandı. <laughs> İnşallah <laughs> öyle gözükmüyorumdur. Ya bazıları şey diyor işte, yani abi pek yaşlı gözükmüyorsun falan diyor ama bilmiyorum arkadaşlar, işte otuzlardan sonra hızlı geçiyor. Öyle diyeyim ben size. Neyse biz maceramıza dönelim arkadaşlar. Nasıl oldu? Şimdi bizim orada, oha ya, bu sevdalar vallahi artık iyice azıtmaya başladı. Neyse. Arkadaşlar bizim orada bir tane e, ablamız, böyle hayvansever bir ablaydı bu. E, bir pet shop açtı arkadaşlar. Aynı öbür kazıkçının izinden giden bir pet shop bu da. E, şimdi ablamız kuştan hiç anlamıyor. Açık ve net söyleyeyim. Yani ne yapacağını bilemiyor. Elinde az buçuk bir para varmış. Gitmiş ona da birilerinden işte muhabbette kanaryaydı doldurmuş. E, pazar yeri gibi bir yer var. Oradan bir küçük yer tutmuş, açmış. Ben de tanıyorum yani. Yardımcı olmaya falan çalışıyordum. Dediğim gibi isim vermeyeceğim. Bu insanların isimlerini ifşa etmek istemiyorum. Ee, onun dışında arkadaşlar aynı olayları bu da yapmaya başladı. Anlayıp anlamadığı şeylerden millete akıl falan veriyordu. Mesela o zamanlar arkadaşlar, şimdi satışı yasak Singapur kaplumbağaları vardı. Yeşil küçük beslediğimiz kırmızı yanaklı su kaplumbağaları var ya, onlar. Getiriyor koyuyor mesela, adam diyor ya ben bundan alacağım, bu doğurur mu? Ha doğurur doğurur diyor. Ya küçücük şu kadar şey kadar bozuk para kadar kaplumbağaya doğru diyor. Yani ben duyuyorum yanında. Hani yalan söylemeye ne gerek var? Bunlar daha bebek. Bunların üretilmesi kolay değil dersin. Yani ben o zamanlar onların nasıl üretildiğini biliyordum ki onun için de arkadaşlar kumsal falan gerekiyor. Böyle akvaryuma kumsal, büyük akvaryumlara, tanklara kumsal vesaire yapmanız gerekiyor. Her neyse arkadaşlar böyle bir şey yaptıydı. Bir tane elemanlar geldi, tamam mı? E, dükkana. Kuş alacaklar. Damızlık kuş istediler. Ben de varım dükkanda o zaman da. Yani benim pek şeyim yok zaten böyle. Nasıl diyeyim yani, aşırı derece ben sadece yardımcı oluyorum. Bir de oradan bazı şeyler alıyorum. Yaşımda daha kaç diyeyim size? O zamanlar yirmi birlerde falan. Öyle bir şeydi. Üniversitede miydim neydim, öyle bir şeydi hatırlıyorum. Tam hatırlayamıyorum kaç şeyde olduğunu. Eski, eski bir olay ama biraz benim komiğime gitmiş bir olay.
Yani neyse. Bu çocuklar bir tane içlerinden, tamam mı? Kasanın içlerinden çok güzel bir tane arkadaşlar şey seçtiler. Damızlık seçtiler. Ee, yani baktılar kuş diğer kuşlara şey yapıyor. Yani e, yatıyor. Dişi bir tane damızlık seçtiler. Kutuya koydurdular bu kadına. Kaça aldılar işte bir şeye. O zamanın parasıyla kaç aldılardı tam hatırlayamıyorum. altmışa mı yetmişe mi ne aldılar? Öyle bir şey aldılar. Tam hatırlayamıyorum öyle bir şey. Şimdi bu abla kutuya koydu bunu. Tamam mı? Yani şey yaptı. Çocuklar da dedi ki ee, abla dedi biz biraz gezeceğiz de dedi. Bu burada biraz durabilir mi dedi. Ha dursun gençler tabi tabi dedi böyle. Yani bunu diyen ablamız da yani e, yaşlı bir abla değil yani böyle. Baktı falan böyle. Oradan bir işgüzar, işgüzarın biri ne dedi biliyor musunuz? Ya sen dedi bunlara niye dedi damızlık kuşu bu fiyata, yani bu damızlık kuşu verdin ki dedi. Yani e, buradan dedi bir tane dedi e, yani şey fiyatı bunu dedi bundan dedi yavru alırdım dedi. Niye dedi bunu verdin dedi. Böyle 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 yani çok affedersiniz uyuz tipler olur, işgüzar tipler. Böylelerinin aklına girerler, tamam mı, böyle yanlarında. Yani sana ne ya arkadaş, alan almış satan satmış, laf ağızdan bir kere çıkmış, tamam mı? Yani böyle olur, bu işin şeyi budur. Ondan sonra neyse bu işgüzar bunun aklına girdi arkadaşlar. Şey yaptı. Ee, ne denir? Aa, abla dedi ya dedi ben dedi niye bu kuşu sattım ya falan filan oldu. Yani artık olan olmuş dedim, satıldı yani, neyin kafası bu? Ne yaptı biliyor musunuz? Gitti damızlık kuşu aldı geri şeye attı. E, kasanın içine attı. Yani diğer kuşların yanına. Aynı kuşa benzeyen bir tane yavru koydu içine kutunun. Abla dedim ayıp bak yapma. Tamam mı? Ne gerek var böyle bir şeye? Bak aynen böyle söyledim. Ya yok dedi bunu dedi satamam ben dedi. E o zaman söyle dedim. Ama dedim artık satış olmuş yani. Sen dedim yani şu anda yaptığın doğru değil. Olmaz, ayıp olur. Yok. Neyse ondan sonra çocuklar kutuyu aldılar gittiler. Tamam işleri bitti falan. İki dakika sonra yani tabii on on beş dakika sonra çocuklar geri geldi. Abla bu bizim seçtiğimiz kuş değil diyorlar. Hayır diyor, siz bunu seçtiniz diyor. Ya diyor bak bu benim seçtiğim kuş değil. Benim seçtiğim kuş damızlıkta, aha şurada kuşu da gösterdi. Tamam mı? Orada görüyor. Hayır gençler siz bu kuşu, ben bu fiyatı bu kuşa söyledim. Şimdi ben de dükkandayım, tamam mı? Gençler haddinizi bilin. Biz yalan söylemiyoruz. Aynen böyle. Ya çocuklar haklı. Ya tövbe tövbe dedim. Çocuk bak abla dedi biz de seçtiğimiz kuşu biliyoruz dedi. Sonra duruyordum. Çocuk durdu durdu arkadaşlar. Kutuyu aldı yere bir attı küt diye. Böyle kaldık. Hiç tamam falan oldum böyle yani. Şey yapmayın yani olan kuşu oluyor falan. Ya ben kuşa üzüldüm açıkçası. Yani kuşa üzüldüm. Neyse.
Ondan sonra ee, ondan sonra kadın bağırdı. Aa gitti gitti. <laughs> Bağırdı yani. Şimdi yanlış anlamayın arkadaşlar, benim için hayvan çok önemli ve çok üzüldüm tabii hayvan ama kadının o bağırışı biraz komikti. Yani böyle eee gitti gitti kuş gitti falan böyle bağırıyor falan dedim. Sakin ol tamam. Yani şey tamam çocuklar dedim, siz bir yanlış anlaşılma falan olmuştur falan demeye çalıştım falan. Böyle gittiler işte yani, kuşu da istemediler. Parayı da istemediler, çocuklar gittiler. Sonra ne oldu bilmiyorum artık. Ben ondan sonra bu olaydan sonra zaten ondan soğudum ve direkt bir daha dükkanına dükkanına da gitmedim. Yani bazen böyle abuk subuk şeyler oluyor, tamam mı? Yani şey demek istemiyorum ama ayıp denen bir şey var. Yani bu da böyle bir kazıklanmaydı. Ee, yani kazıklanma demeyeyim de nasıl diyeyim, arsızlık, yüzsüzlük gibi bir şeydi. Tamam mı? Ee, yani ben çocuklara şimdi karışmak da istemiyorum. Yani şey de yapamıyorsun o anda. Yani evet çocuklar haklı da şey de demek istemiyorum. Çünkü olaya gireceğim, daha da büyüyecek olay. Aslında demem de lazımdı diye düşünüyorum ama gençlik o zaman işte. Yani şey değildi. Yani kendinizi koyun. Yani şimdi kadınla da bir diyalogumuz var. Konuşuyoruz falan. Yardımcı falan oluyorum yani. Ama bir daha o olaydan sonra soğudum. Bir daha da gitmedim. Öyle kaldı. Zaten sonra iflas etti. Tutunamadı. Sonra bizim bazı pet shop arkadaşlar yani o kadının kafağı dedi kırık dedi. Normal değil dedi. Yani abuk subuk hareketleri falan varmış. Yani böyle şeyler yapıyormuş. Ama burada olay o iş, kafasına giren işgüzar. Ben ona uyuz oldum. Ya sana ne? Yani alan almış, satan satmış. Vardır, siz de biliyorsunuzdur arkadaşlar. Böyle gidersiniz bir kuşçuya. Böyle ya işte akıl verenler olur, şey verenler olur. En uyuz olduğum şeydir ya. Laf ağzından bir kere çıkar. Ya birinden bir şey alacaksan da karar verir alırsın. Gidip kardeş şunu alayım mı, bu kaç eder, bu ne eder, şuna bir baksana, şu kuşa bir baksana. Böyle diyen tipler çok oluyor. Gel soruyorum, gel gel. Diyen tipler çok oluyor. Yani dediğim gibi bunlara hiç gerek yok arkadaşlar. O yüzden siz de dürüstlükten ödün vermeyin. Ve şunu da söyleyeyim. Yani böyle şeylere kimse girmesin. Ve bir kuşu aldınız ya, herkese güvenmeyin. Ha böyle şeyler olabiliyor. Bu da size bir ders olsun. Bunun için anlattım bu olayı da. Dediğim gibi. Ee, yani bunu benzer daha pek çok olay var. Hatırladıkça e, bu seride paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani dediğim gibi bazı tipler oluyor. Ee, sizi kazıklamak isteyen, sizden faydalanmak isteyen. Ben bunlara gözünüzü açın diye söylüyorum. Çünkü gerçekten benim zamanımda çok şey yaşadım. Bir de efendiyseniz, iyi bir insansanız, tamam mı? Böyle üstünüze gelen çok olur. Ee, ayıp şey yapan çok olur yani dediğim gibi. Mesela atıyorum bir alacağınız var, alacaksınız. İlla arattıracaklar. Ya ben kimseyi, yani şu kadarcık küçücük bir borcum olsun, şu gün vereceğim dediysem ben kimseyi kendime arattırmam. Yani gidersin şey yaptırır. Bazı böyle tipler de oluyor. Yani dediğim gibi bunlara dikkat etmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu da bir e, anımız olsun böyle. E, cici kuş. Bu kuşun konuştuğunu söylüyorlar ama bilmiyorum arkadaşlar, konuşuyor mu? Cici kuş, babacık babacık. Artık salmada bundan sonra. Şeyle konkla e, kirpi kafayı, şey kirpi kafayı diyorum, konkla kızına ayırdım arkadaşlar oraya. Ya bunu Kong'un kızıyla vursak mı arkadaşlar ya? Yani şu dişiyle vuracağım.
Nerede o? Bakın şu arkadaki görüyor musunuz? Hayvani bir dişi var. Şu dişiyle vurmayı düşünüyorum ama yani bilmiyorum. Ee, onunla da yani Kong'un kızıyla daha mı iyi uyuşurlar? Tam şov vasıfları. Neyse. Bakalım artık. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir anıydı. Kendinize çok iyi bakın. Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Videoyu beğendiyseniz bir like'ı çok görmeyin. Bakın bir de e, yorumlarınızı bekliyorum bu olay karşısında da. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Toruk, hoşça kal de. Şöyle bir de foto alalım şöyle bir de. Evet, foto alalım şöyle bir de. Hadi bakalım.